Şimdi arkadaşlar part ikiye geldik. Şimdi arkadaşlar abone olup yorum yapmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi admin paneline gireceğimiz bizden bilgiler istiyor. Kullanıcı adı admin olsun. Şifreyi belirleyelim arkadaşlar. Sonra arkadaşlar web başlığı, yani ne isterseniz. İletişim e-postası, yani web sitesine gönderecek e-postası. Web başlığı sizin ismini ne koyursan yani onu giriyorsun arkadaşlar. Yani burayı unutmayın ama. Her zaman lazım öyle. Sonra sonraki diyoruz arkadaşlar. Şu anda kurduk arkadaşlar. Şuradan çıkışımızı yapalım. Burayla işimiz yok. Sonra arkadaşlar buradan bitir ve yönetim paneline git diyor. Buna gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda yönetim panelindeyiz arkadaşlar. Sitemizin. Bunu Türkçe'ye çevirebilirsiniz. İngilizce'de kullanabilirsiniz. Bakalım arkadaşlar. Yani geri tekrardan bu panele geliyoruz. Burada alan adına giriyoruz arkadaşlar. Web sitemiz kurulmuş mu? Şu anda web sitemiz kurulmuş arkadaşlar. Ama panel ben temasını değiştiririm arkadaşlar. Tema benim hoşuma gitmedi. Temayı değiştirmek için arkadaşlar admin panele geldik arkadaşlar. Görünüm yazıyor tema. Görünümden temaları yönetin diyoruz arkadaşlar. Burada temalar var. Bunlar sizde olmayabilir arkadaşlar. Bu LETGO teması var. Bunu nasıl indireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle Osclass Market'e giriyoruz arkadaşlar. Osclass Market. Oradan indireceğiz. Bu Bunların plusun. Ben daha önce indirmiştim arkadaşlar.
Şu anda o sırada girdik arkadaşlar. Buradan siz şimdi hatta tıklayıp oturum açacaksınız arkadaşlar. Kayıt olacak. Kayıt olduktan sonra oturum açacaksınız. Yani birçok tema mevcut ama ücretsiz ücretsiz var arkadaşlar. Biz ücretsiz olanı kullanacağız. Burada arkadaşlar kategorilere giriyoruz. Temalar yazıyor. Temalardan temalara giriyoruz arkadaşlar. Temalarda arkadaşlar ücretli olanlar var. Burada otuz dokuz dolar mesela. Bir de ücretsiz olanlar var arkadaşlar. Biz LETGO temasını indireceğiz arkadaşlar ücretsizlerden. Bak bunlar ücretsiz mesela arkadaşlar. Şu e-ticaret galiba. Bunlar hep mesela gazete ilanı diyor arkadaşlar. Buradan bakacaksınız arkadaşlar. LETGO yazacağız. Letgo'ya girdiği zaman indireceksiniz arkadaşlar. Hemen bulalım edelim. Arkadaşlar. Evet. Evet. Bu. Yazalım. Çok tema ya da eklenti falan mevcut arkadaşlar. LETGO teması arkadaşlar. Buna giriyoruz. Fazla bilgi al diyoruz. Arkadaşlar. Buna sahip ol diyor. Buna sahip ol diyoruz. Bunu arkadaşlar burada size sadece Letgo'yu gösterecek. Buradan download diyoruz arkadaşlar. İndir diyoruz Letgo'yu. Sonra burada yeni ekle diyor arkadaşlar. Yeni ekleye giriyoruz. Dosya seç diyor arkadaşlar. Dosya seçip yükle diyoruz arkadaşlar. Sonra temalar yönetiyoruz.
Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada size LETGO bu şekilde çıkacak. Buradan etkinleştir diyor. Etkinleştir tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda temamız etkinleştirildi. Hemen bakalım arkadaşlar. Alan adına tekrardan giriyoruz. Hemen gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yalnız bu İngilizce, bir dakika arkadaşlar. Bunu Türkçe yapacağız. Yine buradan kategoriler, diller, dillere giriyoruz arkadaşlar. Burada Turkish var arkadaşlar. Bunu yine aynı tema indirir gibi indiriyoruz arkadaşlar. Sonra gelip burada daha fazla ayarlar, diller menüsüne gelip buradan arkadaşlar yeni ekle diyoruz. Buradan dosya seç diyoruz. Arkadaşlar burada indirdiğimiz dosyayı arkadaşlar buradan aç diyoruz. Yükle diyoruz arkadaşlar. Ve yüklendi arkadaşlar. Bu etkin web sitesinde etkin olsun diyor yani Türkçe. Bunu etkinleştir diyeceğiz. Ve şu anda etkinleştirildi. Tekrardan girelim web sitemize. Bu ilan sitesi arkadaşlar. Burada arkadaşlar English yazıyor. Buna tıklayıp Turkish seçiyoruz. Yani Türkçeyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda sitemiz LETGO gibi Türkçe bir site oldu. Buradan yani müşteriler ilanlarını girecekler. Mesela buradan oluştur ya da yayınla dediği zaman birisi gelip buradan ilanını yayınlayacak. Buradan para dilimi gireceğiz arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Buradan ayarlar arkadaşlar, para birimleri, para birimlerine giriyoruz.
Buradan yeni ekle diyoruz arkadaşlar. Para birimi, birim kodu T R Y, Türk lirası. Bu Türk lirası yazıyor arkadaşlar buraya. Buraya da T L yazmıştım ben. T L ekleyeyim. Para birimi ekle deyin arkadaşlar. Ve şu anda para birimi eklendi. Şuradan F beş diyelim, yenileyelim, bakalım. Arkadaşlar şu anda eklemiş bulunmakta Türk lirası yani. Fiyat, açıklama, ilan veren bilgileri falan buradan yayınlayabiliyor ilanını. Sonra arkadaşlar burada LETGO seçenekleri var. Ona giriyoruz. Yani temasını falan burada şeyini özelleştirebilirsiniz. Logosunu falan değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Burada üst metin karşılama mesajı, yani şurada ne yazsın onu istiyor arkadaşlar. Sonra tema stili değiştirebilirsiniz. Başlık logosu, buradan logonuzu oluşturup yükleyebilirsiniz arkadaşlar. iki yüz on beş elli piksel diyor. Bunu internetten ücretsiz bir şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. Reklam yönetimi arkadaşlar, buraya Google AdSense AdSense'e kaydolup kodu buraya yapıştırarak para kazanabilirsiniz. İsterseniz ilanları ücretli yapabilirsiniz arkadaşlar. Kategori simgeleri arkadaşlar. Bunların simgesini değiştirebilirsiniz. Buraya banner resmi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani birçok özellik arkadaşlar. Burada kanalıma abone olup sayfamı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Birçok ücretsiz dertle ilgili para kazanma yöntemlerini göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bugünlük bu kadar. İyi günler arkadaşlar.